Özel bir waffle yapacağız size arkadaşlar. Big's Bubble Waffle Ala'daki yeni şubesinde ve bubblegum'lı, bol çilekli, güzel bitterli bir dondurmalı waffle yapacak size. Ben de Ala'daki güzel değerli manavlarımızdan alıyorum. Her gün taze taze. Gayet de lezzetli. Çileksiz waffle da ne bileyim yani biraz alerjisi olmayanlar için sürekli çilekli waffle tercih edilen bir şeydir. Çilekli waffle'ı öneriyoruz. Bubblegum'a çok yakışıyor, bittere çok yakışıyor.
Konuşuyor bizde.
Güzel pişirdi. Makineye bakarsan güzel pişirir. Bakmazsan leş gibi şey olur. Kötü olur yani, anlatabiliyor muyum? Evet arkadaşlar, waffle'ımız olmak üzere. Havalar ısındı. Çok güzel dondurmalı waffle yapıyorum. Bizim en büyük özelliğimiz zaten dondurmalı waffle olması. Bugün bubblegum'lı yapıyoruz. Şu bubblegum'ı keşfettikleri anda ben yetiştiremeyeceğim büyük ihtimalle. Çünkü artık yavaş yavaş zaten bubblegum hayranlarım çoğalıyor. Harika bir dondurmadır. Çocukluğumuza götürür. Big's Bubble yok. Neydi? Big Bubble. Ha, Big Bubble sakızlarının o tadı var. Arkadaşım sen de olacaksan ol artık yani. Burada o kadar laf ettik. Pişeceksen piş. Heh. Oh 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 oh, görüyor musun Yağız? Hayatım böyle 10 numara.
Elin yanmıyor mu abla?
Ha? Yanıyor tabii ki yanıyor. Bak şimdi. Ay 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 ay. Aman aman aman. Uf, çok güzel pişti. Vallahi elimde yandı. Ha, dur. Dur dur dur. Evet, Big's Bubble Waffle'a özel. Sonra da tüm Türkiye'deki Bubble Waffle'cıların kopyaladığı bölerek waffle yapma şenliğimiz başlasın. <laughs> Bakar mısın şunun güzelliğine? Bakar mısın? Tatlış bir tabaklarımız var artık. Çok çok tatlı. Her şeyimiz take away. Sağlıklı. Yiyip isterseniz sahile yürüyerek yürürken yiyebilirsiniz, gidebilirsiniz. İsterseniz burada oturup keyifle yiyebilirsiniz. Artık terasımız var burada. Gün batımını izlediğimiz harika bir mekanımız var. Tüm Ala'yı, Menemen'i, Bayındır'ı, Bergama'yı, Karşıyaka'yı ve Manisa'yı, İstanbul'u, Ankara'yı herkesi bekliyoruz buralara efendim. Tabii ki neyden vazgeçmiyoruz Yağız, bunu sen söyle.
Çikolata.
Yani Nutella. Asla Nutella'dan vazgeçmeyiz. Özel açtığımız sosumuzla hemen dondurmaya gideriz. Ne demiştik? Bubblegum'lı yapıyoruz. Çocukluğumuzun lezzeti. Şimdiki çocuklar da bayılıyor. Allah. Şöyle güzelce bir yuvarlak yaptım. Şöyle dondurmalı waffle. Dondurmamı koydum. Koyuyorum.
Şimdi meyve mi koyuyoruz? Tamam, ben bu tarafa geçeyim.
Bitmiyor ki anacığım. Bitmiyor yani. Şu güzel çileklerimden koymayayım mı?
Çekime özel değil. Hep böyle. Her gelen zaten bilir. Bol bol meyve, doğru oranda Nutella, doğru oranda dondurma. Of, şunun güzelliğine bakar mısınız? Sanat eseri gibi oldu. Buna ne yakışır?
Abla yaparken canı çekmiyor mu?
Vallahi çekti şu an aslında, biliyor musun? Şöyle uzun zamandır bubblegum dondurması yemiyorum. Şimdi buna en çok yakışan şeyi söylüyorum. Bitter. Hem sağlıklı hem de çok yakışan bir sos. Harikadır bitter sosumuz. Ve buna ikinci yakışan şeyi söylüyorum. Sevgili arkadaşlar, Antep. Tabii ki Antep.
He?
Muzaffer abicim hoş geldiniz.
Hoş bulduk abicim. Kolay gelsin. Sağ ol.
Nasılsınız?
Sen nasılsın? İyisin?
Gayet iyiyim.
Ha, çekim yapıyoruz tamam.
Hop. Harika bir dondurmalı waffle yaptık. Afiyet olsun. Sana da waffle yapalım mı bir tane?
Olur.
Neyli yapayım? Çilek sever misin?
Hayır.
Muz sever misin?
Evet, sadece muzlu olsun.
Muz. Peki bir şey söyleyeceğim. Biz Algida dondurma kullanıyoruz ve pastörize, sağlıklı, kışın yiyebiliyor çocuklar.
İyi iyi.
Ha?
Geçen gün aldık yedik biz buradan.
Seç hangi dondurmadan koyayım?
Yedik yedik.
Bol muzlu, kakaolu,
Kakao.
He he.
çikolatalı, muzlu bir waffle yapıyorum. Peki fındık sever misin üstüne?
Evet. Üstüne hiçbir şey olmasın ama sadece çilek sosuyla çikolata sosu olsun.
Anlaştık. Anlaştık. Şimdi yapıyoruz efendim. Şimdi waffle'ınızı yapın.
İzlemek için içeriye girebilir miyim?
Efendim?
İzlemek için içeriye girebilir miyim?
Hayır, içeri alamayız sizi. Yanlış olur çünkü güvenli değil. Burada sıcak ya makineler. Ateş Bey. Yok. Nereye gitti?
Çocuğu almaya.
Komşum gelmiş arkadaşlar. Komşumunkini yapıyorum.
Gel gel.
Şimdi arkadaşlar komşumuz gelmiş.
Sen hep ayaktasın zaten.
Muzaffer abimizin torunu gelmiş. Bizim Çınar AVM'mizin çok değerli güvenliği. Bizim güvenlik abimizin torunu gelmiş. Şimdi ona muz seviyormuş. Muzlu, bol çikolatalı, çikolatalı dondurmalı. Üstüne de frambuaz soslu bir waffle yapacağız. Özel bir waffle. Senin ismin neydi bir tane?
Damla.
Damla waffle yapıyoruz şimdi.
Damla. Bunu alacağım zaman ben geri giderim.
Aa, üstünde de bir tane Oreo olsa da.
Tabii ki.
Kameraman.
Na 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 na.
Önceki çok iyi gözüküyordu ya.
Hı?
Önceki yaptığımız sağlam gözüküyordu.
O çok standart ve benim en çok sevdiğim waffle'dır. Enişteme bir kere bundan yaptım. Bana diyor ki bana ondan yap der mesela hep. Ama bir türlü şey yapamadık.
İnsanlara anlatamadık. Ay çok güzel gerçekten.
Şahane duruyor yani.
Tamam balım. Ay gözlüğümü takmamışım be.
Tamam, bir daha çekeriz. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Bana gözlüğümü verebilir misiniz kuzum? Aksesuarım eksik. Birinci perdeye yanlış aksesuarla giren oyuncu ikinci perdede düzeltiyordu. Yönetmeni ışık odasından gülüyordu. Tırırırırın, tırırındın. Söyle bir... Arkadaşım bu özel, sadece tarifi bende olan hamuru döküyorum. Çikolatalı dondurmalı süper bir waffle yapıyorum. Komşum Damla gelmiş. Damla'ya özel. Hem de Nerolu da yapıyorum. Muzlu çikolatalı waffle. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Hadi bakalım.
Dondurmayı alıyoruz değil mi direkt?
Ha? Dondurmayı alıyorum.
Yoksa kazıyor muyuz?
Kazıyorum şu an.
Tamam.
Hazır olsun diye kuzucuğum.
Ses geleceğini nereden anlıyorsun abla?
Söyle bir...
Ya da anlayabiliyor musun?
Ha? Bak. Sıfıra gelin. Bir tipinden anlıyorum artık.
Tamam, o zaman yakınken bana haber verebilir misin? O sesi alalım.
Tabii ki. Hı hı. Şu kokuyu çok seviyorum. Gerçekten güzel waffle'ımız, şaka değil. Hadi patlatalım.
Tamam.
Sanki bu seri patlama serisi. Ben seviyorum düzen. Ben düzeni ve disiplini severim. Biz böyle yıllarca bu işi en iyi hakkıyla gerek Londra'da gerek Singapur'da, Allah nasip etsin Dubai'de açacağımız şubelerin hepsinde hep böyle yapalım. Benim şeyim o. Ben disiplin ve düzenciyim.
Bunları vereyim mi?
Canım. Ah, ellerinize sağlık. Süper duper.
Yakın mıyız?
Yok, daha bir dakikamız var kuzum.
Tamam.
Şimdi bir tane daha makinem var, bir tane daha makinem var. Çok çok yoğun olabilecek şubelerde böyle hep hayal ediyorum. 4 makine yan yana. Nasıl?
Çok. Full tezgah.
Öyle bir şey oldu mu arka tarafı meyveye süslemeye ayırırsın. İçecekler gitsin artık.
Burası da ama çok tatlı duruyor şu an.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ben ilk defa geliyorum.
Muzlu, bol çikolatalı damla waffle yapıyorum. Damla komşum geldi. Damla güzel kızım. Ona yapıyorum şimdi waffle'ımızı. Çok zevkli bir kızmış. Üzerine de frambuaz sosu istedi. Fıstıklar gibi yapacağız bakalım. Evet. Piş hadi bakalım. Aslan parçası. Sana güveniyoruz. Dın dın aslan.
Bakın bunu çok bekledik abi.
Ev öyle bekliyoruz bey. Her güzel şey emek ister, zaman ister. Bak geliyor. Olay bu. Haydi bakalım. Nar gibi görüyor musun?
Dın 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 dın. Kesmeye başlıyorum. Çıtır çıtır kesiyoruz. Müşterilerimiz en çok bunu seviyor. Diyor ki dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık ve çok lezzetli. Bu da Big's Bubble Waffle farkı arkadaşlar. Bu hamur sadece bize özel, patentli bir üründür. İngiltere'den şefimiz gelip tasarlamıştır. Şu hamuru sadece yemeye gelen var. Biz de bekliyoruz Ala'daki yeni yerimize, Çınar AVM'ye, sizleri. Şöyle terasımızda oturup keyif yapmaya, dondurmalı waffle yemeye bekliyoruz. Bubble Waffle. Her zaman Nutella. Hiç vazgeçmiyoruz Nutella'dan. Şöyle bolca damlacığımıza muzlu çikolatalı waffle'ına koyuyoruz. Hadi bakalım. Ve bir Gülder klasiği olan elle dondurma koymaya kısmına da hallettiğimize göre. Şimdi muzlarımı koyuyorum. Çok lezzetli. Bugünkü muzlarım da çok lezzetli. Şöyle döşüyorum. Çok zevkli bir waffle seçimi olmuş. Damla'yı tebrik ediyoruz buradan. Samimi söylüyorum. Damlacığım bir de ne istedi üzerine? Nero süsleme. Şimdi güzelce süslemesini koyalım. Bak bak bak. Süslemesini koyduk. Nero'mu koydum. Şimdi tekrardan çikolata sosumu ve üzerine her kız çocuğunun vazgeçilmezi pembe sosumu koyuyorum. Çok da lezzetli görünüyor. Damla'ya özel biraz da kıyak yapıyoruz komşumuza. Güzelce soslarımızı koyduk. Damla Hanımcığım, komşum, siparişiniz hazır.
Şimdi buradayım ki.
Ah buradaymış. Gel, gel önüme.